Ah Muharrem Beyciğim günaydın.
Günaydın efendim. Kusura bakmayın. Bu erken saatte rahatsız ediyorum sizi. Leyla Hanım buralarda müsait mi?
Aa burada burada müsait. Şurada kendisi.
O zaman ben müsaadenizle.
Aa, Muharrem Beyciğim bir dakika, bir dakika. Ee, Ben sizinle konuşmak istiyordum. Aslında şey yani ben sizden özür dilemek istiyorum.
Neden?
Yani ben haddimi aşarak bu ev meselesine müdahil oldum. Bu yüzden de kardeşim üstelemiş biraz. Yani yersiz olmuş bu tartışma. Lütfen birbirinizi kırmayın bu mevzular için.
Müsaadenizle. Günaydın Leyla Hanımcığım.
Günaydın Muharrem Bey.
Ee, biliyorum çok meşgulsünüz ama iki dakika oturup konuşalım mı?
Tabii buyurun.
Leyla Hanım, bu ev mevzusu çok canımızı sıktı, kalbimiz kırıldı.
Öyle oldu.
Ee, ben dün bütün gün düşündüm. Nerede oturacağımızla ilgili e, bir çözüm aradım.
Buldunuz mu peki?
Hanımefendi, ben siz olmadan gönlümün yolunu bile bulamıyorum. O yüzden yanınıza geldim. Beraber bulalım diye.
Bulalım Muharrem Beyciğim. Bulalım. Firuze, biz Muharrem Bey'le konuştuk, anlaştık. Çok güzel bir orta yol bulduk.
Ay çok sevindim. Ne yapıyorsunuz?
Ee, efendim, benim evimi bizim kızlara göstereceğim. Ee, Leyla Hanım'ın zevkine göre dekore edecekler.
Ha, e, orada oturacaksınız yani.
Yok, haftanın beş günü orada oturacağız, iki günü de yalıda. Tabii sana da uygunsa.
Aa, uyar tabii, uyar, uyar. Aa, gelin tabii. E, orası sizin de eviniz. Ee, balayını ne yaptınız? Onu da konuştunuz mu?
Ee, belki güneye...
Güney'e diyorum. Ben hiç güneyi görmedim. Hep merak etmişimdir.
Aman nasıl olur Leyla Hanımcığım, oralar çok güzeldir. Mutlaka görmelisiniz. Hem bu mevsimde hala sıcaktır oralar.
Evet, yani kuzeye göre tabii sıcaktır da <laughs> sıcaklık beni ilgilendirmiyor. Ben yalnızca o üzüm bağlarını, sonra o lavanta bahçelerini görsem yeter bana.
Lavanta bahçeleri, yani Siz tam olarak nereden bahsediyordunuz? Yani Kaş Kalkan desem ama orada da bağcılık pek...
Yok, Provence. Güney Fransa.
Ha.
Ha ben şimdi anladım sizi. Yani ben güney deyince siz...
Ha, evet ben de siz de güney deyince bir an... Ee, tamam sorun yok, ben araştırayım turları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.